Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite oynuyoruz. Ve eğik evler. Neredeyse ilk hali. Hatta durun. Hemen size şöyle başlatayım oyunu. Arkadaşlar kusura bakmayın sesim kötü geliyorsa. Aa, stadyum değişmiş. Stadyum ne alaka ya? Halı saha. Aa, kaleler eklenmiş. Basketbol potası vardı. Bu arada ee, videodan önce biraz oynayayım dedim. Oynadığımda böyle yeni silahlar gelmişti. İstiyorsanız burada arkadaşlarımla falan V S atabilirim. Çok eğlenceli olur hem de öyle böyle değil. Mesela başlarız burada. Oğlum bak. Başlarım şimdi ha. Bir yapayım da şunu. Ha, oğlum neyse. Mesela burada başlarız yukarıda hemen. Geliriz. Heh, oldu ya. Tamam sonunda. Yukarıdan geliriz. Burada savaşırız mesela. Oğlum ya çok yenilenmiş ya. Bunun rengi değişmiş. Bu gri gibiydi. Noms. Tuuu. Tuuu. Ben normal biriyim. Bir saniye. Bakalım oldu mu? Tamam, şu an iyi. Benim hassasiyetim neredeyse. Merhaba, e, yemek istiyorum. İstemiyorum. Ya ben ne şey yapıyorum ya? Oynayalım. Bu arada arkadaşlar yani bayağı yenilenmiş. Hatta bura, oha, bura değişmiş lan. Bura biraz daha uzundu. Buradan giriyorduk. Şurada, şurada sandık oluyordu. Aga lan. Oha, kalkan balonuna bak. Benim boyumda. Şuna bak lan. Bildiğin şey roket. Neyse arkadaşlar. Ben ee, oyuna Heh. Tamam, istemiyorum. Şimdi oğlum bu niye akşam ya? Oğlum gitgide akşam oluyor. Neyse arkadaşlar. Ee, bir şey engel olamaz. Lan oğlum çok yavaş. dört iyi. Heh. Şimdi ben ölüyordum. He, ölüyordum ne alaka ya hemen. Geliyordum, doğuyordum. Buraya atladım. Eğik evler nasıldı ki? Çünkü üç dört yıl önce atladım. Buraya atlıyordum işte. Ölüyordum, öldüm, öldüm. Ka- birkaç defa böyle hatırlıyor gibiyim. Güneş doğuyor bu arada. Çok az hatırlıyor gibiyim. Biraz önce ne dediğimi boş verin siz. Ee, çok az gerçekten hatırlıyor gibiyim ama eski olduğu için gene de biraz hatırlamıyorum. Sadece Fortnite'ı oldlar anlar. Old, old, old. <laughs> Neyse. Buraya iniyordum. Çünkü ben buraya var ya, her öldüğümde buraya atlıyordum yani. Eğik evler benim kalbim yani. Çok güzeldi. Özellikle şuraya, bir de buraya kuleye atlardım. Çok güzeldi ya. O zamanlar var ya, çok güzeldi. Oyunda hiç böyle hileci falan yoktu. Öldüğümde hiç kızmıyordum bile. Çok güzeldi ama e, oyunun biraz şeyini çıkardılar. Burada oğlum ya bu niye bu kadar hızlı ya? Neyse siz boş verin. Ben yaparım hassasiyeti. Şimdi atlıyoruz. Arkadaşımla oynuyoruz işte, o geçen geçenki videodaki arkadaşım. Atlıyoruz. Atladığımı düşünün. Bu neymiş ya? Niye açılmadı bu? Aldım. Adam burada varsayalım. Geliyor. Al öldük. Yani Fortnite şimdiki hali biraz güzel ama eskisi daha güzeldi. Heh, çıktım. Özellikle yani herkes eğik evlere atladığı için bir sonraki videoda bunun e, videosunu çekeceğim. Bayağı üç beş maç falan atacağım. İstiyorsanız arkadaşlık isteği atıp beraber oynayabiliriz.
Dediğim gibi ee, burada abi şu an var ya o kadar heyecanlıyım ki konuşamıyorum çünkü benim çocukluğumun haritası gibi bir şey. Hatta burada köprü mü var? Oğlum bu yoktu ki lan. Bir saniye, bu yoktu oğlum. Bakayım, bu kırıl kırılmıyor. Evet, bu yoktu. Bak, kırılmıyor. Bu yoktu. Ya böyle arkadaşlar, yani eğik evleri buldum. Hem de yenilenmiş halini işte. Bura değişmiş. Bu evin içi değişmiş. Buradaki ağaçlar falan değişmiş. Bu evin rengi değişmiş. O sadece gri ya da maviydi, bilmiyorum. Böyle işte yani. Abi güneş çok güzel gözüküyor. Güneş çok güzel. Bir saniye. Şuraya düşersen çok güzel olacak. Abi çok güzel. Oho! Abi çok güzel doğuyor şu an. Ya Fortnite. Beni duyuyorsan çok güzel bir iş başarmışsın. Eline koluna sağlık. Şu eğik evleri de iyi ki oyuna eklemişsin. Şu güneşin doğuşu. Of ya. Ya yapacak ve diyecek başka bir şeyim olmadığı için arkadaşlar. Heh. Bir an haritanın dışına çıkacağım sandım. Bu arada yeniden de hiç araba yok. Battle Royale'da biraz var ama şeyde e, yeniden de hiç araba yok. Yani hiçbir yerde araba yok. Oynadıysanız. Oha, şansıma bak. Aa dur. Lan harita kapandı. Oğlum bir saniye lan, nasıl yaptım? T'ye mi bastım ben? T'ye basınca oluyormuş. Lan solda gözüküyormuş ya. Şimdi evlerini... Oho! Bekle lan, acaba buraya geçebileceğim mi? Geçe... Lan bir an geçeceğim sandıydım ya. Of ya. Buraya girebilirim herhalde. Oğlum şu an var ya. Çakma siteden hile yüklemiş bir çocuk gibiyim ya. Oğlum bir şeyler aldım. He, o kırdığım şeyler. Oğlum!
Neyse aklıma çok. Allah. Arkadaşlar diyecek başka bir şeyim olmadığı için, kulaklık kulağımda durmadığı için kusura bakmayın. Diyecek başka bir şeyim olmadığı için e, bu videomuz böyle olsun. Size seviyorum. Dediğim gibi bir sonraki bölümde bayağı uzun bir video gelecek. En az bir otuz dakika falan olacak. Arkadaşlar size seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.